Ülkemiz topraklarında yetişmese de özel pişirme tekniğiyle ülkemizden dünyaya yayılmış Türk kahvesi, lezzetinin yanı sıra sağlığa olan faydaları ile de oldukça popüler bir besin türüdür. Pişirme tekniği nedeniyle herhangi bir süzme veya filtreleme işlemine tabi tutulmayan Türk kahvesi, diğer kahve türlerine oranla kahvenin faydalarından çok daha büyük oranda yararlanabilmenizi sağlar. Filtre kahve tüketiminde kahvenin bir kısmı filtrede kaldığından yararları açısından Türk kahvesine göre bir adım geridedir. Çözünür kahve türleri de bir takım fabrikasyon işlemlerine tabi tutulduğundan en sağlıklı ve doğal kahve türlerinden bir tanesinin Türk kahvesi olduğu söylenebilir. Bir fincan sade Türk kahvesinin içerisinde 7 kalori bulunmaktadır. Potasyum, magnezyum, fosfor içeriğine sahip bir içecektir. Günde 1-2 fincan kahve tüketimi, herhangi bir hastalığı bulunmayan ve ilaç kullanmayan bireyler için oldukça faydalıdır. Bu videomuzda Türk kahvesinin faydalarını ve zararlarını anlatacağız. Tüm bilgilerden faydalanmak ve önemli noktaları kaçırmamak için videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederiz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Türk kahvesinin faydaları nelerdir? 1. Enerji düzeyini arttırır ve zekayı güçlendirir. Türk kahvesinde bol miktarda bulunan kafein adlı bileşen, tüketimin ardından hızla kana karışarak beyine ulaşır. Burada üretilen ve uyku haline neden olan adenozin adlı nörotransmitteri inhibe ederek yani bloklayarak uyanıklığı arttırır, enerji düzeyini yükseltir. Bu sayede gün içerisinde hissedilen yorgunluğu önler. Aynı zamanda zihni açarak iş verimliliğini ve konsantrasyonu arttırır. Beyindeki bu etkisi sayesinde Türk kahvesinin aynı zamanda ruh halini, hafızayı, reaksiyon süresini ve genel anlamda bilişsel fonksiyonları iyileştirdiğini gösteren pek çok bilimsel çalışma mevcuttur. 2. Yağ yakımını hızlandırır. Türk kahvesi, fazla kilolarından kurtulmak isteyen kişilerin bu amaçlarına ulaşmasına yardımcı olabilecek oldukça değerli bir besin türüdür. Bunun nedeni metabolizma hızını önemli ölçüde arttırarak yağ yakımını hızlandırmasıdır. Vücutta bulunan yağların parçalanmasına ve ortaya çıkan serbest yağ asitlerinin enerji üretiminde kullanılabilmesine yardımcı olan Türk kahvesi, bu olumlu etkilerine karşın sade olarak tüketildiğinde sıfıra yakın bir kalori içeriğine sahiptir. Bu nedenle zayıflama diyeti uygulayan sağlıklı bireyler, diyetlerini desteklemek ve kilo vermelerini hızlandırmak adına günde 2 fincan şekersiz Türk kahvesi tüketebilirler. 3. Alzheimer, Parkinson ve demans hastalıklarına karşı korur. Alzheimer, Parkinson ve demans, dünya genelindeki 65 yaş ve üzeri bireylerde sıklıkla görülen nörodejeneratif hastalıklardır. Bilinen kesin bir tedavisi olmayan bu hastalıklarda sağlıklı beslenme ve bazı besin türlerinin düzenli olarak tüketimi, diğer pek çok hastalık türüne oranla çok daha büyük önem kazanmaktadır.
Nörodejeneratif hastalıkların önlenmesi konusunda oldukça etkili olduğu bilinen Türk kahvesini düzenli olarak tüketenlerde, Alzheimer hastalığının görülme olasılığının %65'e kadar azaltılabileceğini, Parkinson hastalığının görülme olasılığının ise %30 ila 60 civarında azaltılabileceğini gösteren bilimsel araştırmalar mevcuttur. 4. Kansere ve kardiyovasküler hastalıklara karşı koruma sağlar. Kahve, antioksidan içeriği oldukça yüksek olan bir besindir. Yüksek antioksidan içeriği sayesinde düzenli olarak kahve tüketen bireylerde karaciğer kanseri ve kolorektal kanser türleri başta olmak üzere birçok kanser türüne yakalanma riskinin önemli ölçüde azaldığını gösteren bilimsel araştırmalar söz konusudur. Hücre yapısını koruyarak kontrolsüz çoğalmayı önleyen kahvenin, aynı zamanda diyabet ve kardiyovasküler hastalıklardan korunmaya yardımcı olarak yaşam süresini artırdığı da bilinmektedir. 5. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Araştırmalara göre kahve tüketimi erken ölüm riskini azaltıyor, yani ölçüsüne göre ne kadar Türk kahvesi içerseniz risk o kadar azalıyor diyebiliriz. Bunun sebebi ise kahvenin bağışıklık sisteminizi harekete geçirip onu daha sağlıklı ve güçlü bir hale sokması. Ayrıca kahve karaciğeriniz, kalbiniz ve sindirim sisteminiz için de çok yararlıdır. Günde kaç fincan kahve içilmelidir? Her üründe olduğu gibi kahvenin fazla tüketilmesi de zararlıdır. Türk kahvesinin faydalarından yararlanabilmek için ölçülü miktarda tüketilmesi önerilir. Günde 2 fincan Türk kahvesi içilmesi idealdir. 2 fincandan fazla tüketildiğinde zararlı etkileri ortaya çıkmaya başlar. Türk kahvesi için en ideal zaman dilimi, yemeklerden 1 saat önce veya sonradır. Türk kahvesinin zararları nelerdir? Türk kahvesi, ölçülü bir şekilde tüketildiğinde herhangi bir yan etkiye yol açmaz. Fakat 2 fincandan fazla tüketilirse, kalp ritminde bozulmalar meydana gelir. Aynı zamanda mide problemlerine yol açar, baş ve kas ağrılarını tetikler. Aşırı kahve tüketiminin tansiyon üzerinde de olumsuz etkileri bulunmaktadır. Ayrıca uykusuzluğa sebep olur. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hayatın ipuçlarını bizimle öğrenmeye devam etmek için kanalımıza göz gezdirebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.